Büyükşehir Belediye Başkanı, Sayın Balıkesir Büyükşehir Yönetimimize ve değerli protokolümüze çok teşekkür ediyoruz.
Balıkesir demek Kuvayi Milliye demek. Balıkesir demek Seyit Onbaşı demek. Balıkesir milli mücadele demek. Bu konuda gerçekten Balıkesirli olmaktan gurur duyuyorum.
Ahmet Başkan'a dedim ki Balıkesirliler coştu. Davulun sesini duyunca, klarnetin sesini duyunca Balıkesirliler coştu. Gerçekten bu akşamı coşkuyla hep birlikte yaşıyoruz.
Balıkesir Derneğimizin de birçok alanda bizlerle birlikte paydaşlarımızdan birçok hizmeti birlikte vermenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Bizler Kuvayi Milliyeciyiz. Yani biz milli birliğe, milli beraberliğe inanan ve ayrımcılığa dur diyen insanlarız. Onun için ben sizlere hem hoş geldiniz diyorum hem de sizin evladınız olduğum için gurur duyuyorum. Sayın Başkanım, İzmir ile Balıkesir'in tarihi ve kültürel açıdan kopartılamaz bağları var. Siz de çok iyi biliyorsunuz. İki kent baktığınız zaman aklın, bilimin, kültürün, kısacası medeniyetin beşiği olan bir kültür e, efendim dairesinin içinde yer alan iki komşu. Kentlerimizi sınırlarla ayırmamız da mümkün değil. Yemeklerimiz, müziğimiz, halk oyunlarımız, iklimimiz, tarım ürünlerimiz birbirinden ayrıştırılmayacak kadar birbirine yakın. En önemlisi hem İzmir hem de Balıkesir Kuvayi Milliye'nin kalesidir. Bunu da unutmamak lazım. İşte bu Balıkesir'den başlayan Kuvayi Milliye hareketi, Kuvayi Milliyeci Türk ordusunun İzmir'e girmesiyle sonuca ulaşıyor. Bizi vatan mücadelemizde bugünlere getiriyor. Hem İzmir depreminde, pandemide örnek çalışmalar yaptı. Bunu da yadsımamak lazım. Çok büyük çalışmalar. Bu imecenin ne olduğunu bütün herkese gösterdi. Gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanı olmak olduğum için ve sizlerle yanınızda olduğum için ve bize güvendiğiniz, destek verdiğiniz için de öndüzde eğiliyorum hepinizin. Balıkesir dönüşüyor, Balıkesir değişiyor ve Balıkesir'imiz güzelleşiyor. Balıkesir'imizin stratejik konumu çok önemli. İzmir Balıkesirliler Derneğimiz güçlü, gerçekten dinamik bir derneğimiz. Bu gücünü arttıracağız. Daha çok destekleyeceğiz ve hep beraber büyüteceğiz. Sizler Balıkesir takımının parçasısınız. Hem de büyük bir parçası. Balıkesir takımının önemli bir paydaşısınız. Peki Balıkesir takımı nedir? Kuvayi Milliye geleneğinin devamıdır hemşerilerim.
Bunu devam ettirmek için uğraşıyoruz. Balıkesir takımı Balıkesir'de ve dışarıda yaşayan, gönlü Balıkesir'de olan tüm hemşerilerimin ayırmadan aidiyet duygusunu pekiştirecek ve Balıkesir'i Türkiye'nin parlayan yıldızı yapacak birliğin adıdır hemşerilerim. Tüm Kuvayi Milliyecilerin torunları olarak Balıkesir'imiz için çok daha fazla çalışıyoruz. Çok daha fazla sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var. Ve çok daha fazla birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Bunu biz Balıkesir'de büyük bir mücadeleyle yapıyoruz. Orada da kimseyi ayırmadan bu mücadeleyi veriyoruz. İşsizlikle ilgili mücadele ediyoruz. İstihdam ofislerimizi adaletle, kimseyi ayırmadan çalıştırıyoruz. Kent lokantalarımızı hayata geçirdik. Aynı zamanda kent mutfaklarımızı Balıkesir'imizin ihtiyaç olan tüm ilçelerinin mahallelerinde mahalle mutfaklarımızı hayata geçiriyoruz. Balıkesir'imizin temsiline katkı sunmanızı rica ediyoruz. Ve ben bu konuda bize destek olan Cemil Başkanıma da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Değerli hemşerilerim, ben Balıkesirli hemşerilerime ailem derim. Nedeni de şu. Aile ne demek? Birlik içinde kimseyi ayırmadan beraber olmak. Bu ailenin hayırlı evladı olmak için çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Hepinizin önünde de saygıyla eğiliyorum. Sağ olun.
Ne mutlu ki sizlerle birlikteyiz. Ne mutlu ki böyle güzel gecelerde birlikte olabiliyoruz. Daha iyilerini yapmalıyız diye düşünüyorum.
Evet, böylesine enerjisi yüksek bir gecede sizlerle birlikte olmaktan mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Balıkesir içinde körük faytona bindim.
Balıkesir, Balıkesir, sen ne güzel bir şehir.
Ben de İzmir'de yaşayan Balıkesirliyim. Bu gece yaşadığım her şey beni çocukluğuma döndürdü. Balıkesir Spor'un tribün marşı, Türk Kabaklar çocukluğumuzda hep duyduğumuz şeylerdi. Çok güzel bir geceydi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir gece bulunmaktan tabii büyük mutluluk duydum. Gayet güzel bir gece oldu.
Gurur duydum ben. İyi ki bu geceye gelmişim, iyi ki bunları görmüşüm diyorum.